Bazen namazı kılarsınız ve kıldığınız namaz size tat vermez, lezzet vermez ve sanki kabul olmuyormuş gibi bir hissiyat oluşur iç aleminizde, iç dünyanızda. Bir beden eğitimi gibi, bir folklor gibi böyle yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz gibi bir hissiyata bürünürsünüz. Ama inanın öyle değil. Siz fark etmeseniz de kıldığınız o namazlar ne yapıyor biliyor musunuz? Ruhunuzu ayağa kaldırıyor ama hemen olmuyor. Bazen de gelişimi duruyor. Tıpkı fitness gibi düşünebilirsiniz. Mesela vücut sporu gittiniz, yaptınız, beslendiniz. Nasıl ki bir anda kas sistemi oluşmuyor. Hatta bazı zamanlarda öyle oluyor ki kasın gelişimi duruyor. Aynen öyle de namaz kılarken biz farkına varmasak da manevi hücrelerimiz onu alıyor, emiyor ve bizi muhafaza ediyor. Nelerden biliyor musunuz? Bir gün haramlara gireceğiniz esnada sizin gözünüzü, elinizi, dilinizi, kulağınızı namaz bir bakıyorsunuz ki tutuvermiş. Diyorsunuz ki ya ben bu harama girerdim ama niçin girmedim, nasıl girmedim ben bilmiyorum diyorsunuz ya. İşte orada bilin ki o namaz sizi tutuyor ve size müsaade etmiyor. O yüzden ne olursa olsun namazı kılın. İçi boş da gelse, kötü düşünceler de zihninize gelse, vesveselerden, evhamlardan belki anguazlar da geçirseniz asla ve asla o namazı bırakmayın. Çünkü o namaz bir gün sizin elinizden mutlaka tutacak.